Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tefsire giriş oturumlarının beşinci celsesinde beraberiz. Şimdi de dil bilimsel, lisani tefsir üzerine biraz mütalada bulunup bunu ana hatlarıyla tanımış olacağız inşallah bu oturumda. İnsanın herhangi bir e, hitap ya da metne muhatap olduğunda bu metnin anlamına, manasına intikal etmeden evvel lafzına intikal etmesi bir zaruret. Yani lafzıyla muhatap olmadan, e, zahiri evsafıyla buluşmadan bir hitabın ya da metnin manasına intikal etmemiz ne yazık ki mümkün değil. Dolayısıyla bu lafız bizim için muhakkak hangi konuyla, hangi ilgiyle yönelirsek yönelelim yetkin bir şekilde alakadar olmamız gereken bir alet. Bu aleti ihmal ettiğimizde, yani muhatap olmaya çalıştığımız hitap ya da metnin anlamına doğru intikal edip etmediğimizi sınayamayacağımız ya da edemeyeceğimiz için doğru intikal edemeyeceğimiz gibi bunu fazlasıyla yalnızca oraya kaldığımızda da manayı ıskalamak gibi başka problemi daha var. Yani evet, lafız o olmadan manaya intikal edemediğimiz bir köprü. Bu bakımdan da olanca dikkatle, itinayla, özenle yönelilmesi gereken bir alet, enstrüman. Ama öteki taraftan şöyle bir e, handikapı da var, yanıltıcı tarafı. Bunun bu ehemmiyetinden dolayı yalnızca lafızda kalınıp lafzın ötesine, manaya, mesaja intikal edememek gibi bir durum da yaşatıyor. Dolayısıyla bu dengeyi gözeterek ulema manayla ilgili istidlalleri, istinbatları, istihraçları sunmadan evvel buna müsaade eden, bu manayı, bu mefhumu anlamamıza, bu izahatlarla buluşmamıza müsaade eden dilin yetkinlikleri, imkanları, sınırları özelinde bir araştırmayı, incelemeyi, tetkikatı da sunmuşlardır. Ve dil bilimsel tefsir ya da lisani tefsir, modern dönemde bunu semantik, linguistik çalışmalarla süregelen efendim çalışmalar aslında bu ihtiyacı karşılamaya yönelik yönelimlerin toplandığı bir şubeyi ifade eder. Kur'an-ı Kerim malumunuz olduğu üzere Arapça nazil olmuş. Arap dilinin lafzını, imkanlarını, edebiyatını, gramerini kullanarak bizlere indirilmiş olan bir hitabı ilahi. İlahi olması boyutuyla diller üstü ama kelamı lafzi boyutuyla insanlarla buluşma veçesi bakımından da sonuçta Arap dilinin imkanları dahilinde temas kuran bir metin. Dolayısıyla Arapçaya mal olmuş, Arap dilinin imkanları, kullanımını dikkate almadan bu dille doğru bir şekilde, sıhhatli bir şekilde buluşmak mümkün değil. Tabii bunu başka oturumlarda, Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihinde ya da başka oturumlarda dile getirmiştik. Arapça olması demek menşei olarak, kök olarak o kelimenin Arap dilinde doğmuş ve büyümüş, yalnızca bu dilin kendi özünden gelmiş olması kastedilmiyor. Zaman içerisinde bu dilin bünyesine girmiş, bu Arap dünyasına intikal etmiş, o kültür tarafından sindirilmiş, içselleştirilmiş, temellük edilmiş, yani mülküne çevrilmiş. Dolayısıyla Arapların bu dili kullanmaktan, bu kelimeleri kullanmaktan habersiz olmadıkları manasına geliyor. Dolayısıyla bu itibarla Kur'an-ı Kerim'in tamamı Arapçadır. Arapların bildiği, kullandıkları kelimelerle, sözcüklerle indirilmiştir. Öte yandan kelime, cümle kuruluş tarzlarından işte bu cümlelerdeki zamirlerin işte merciine, efendim sıfat kullanımına, deyimler, atasözler vesaire gibi bütün unsurlar, bütün bileşenler aslında Arap dilinin o güne kadar gelişmiş, var olan imkanlarını da yansıtan, bilinen özelliklerini de ihtiva eden kullanımlar olduğu için manalara, mesaja, murada intikal etmek için muhakkak buralara el atmak zarureti içerisindeyiz. Kur'an-ı Kerim'in nüzul vasatında mevcut olan dil, Arap dili, İlk muhatap neslin anlayışını, doğru Kur'an-ı Kerim'i doğru anlaması ya da anladığı bağlamın doğru olup olmadığını sınayabilecekleri bir imkan sunduğu için bu daha sonraki Müslümanların da ihtimam gösterdiği, özen gösterdiği bir mahiyet arz eder. Şöyle ki o dönemde cahiliye şiirinden, yani bu kavramların, sözcüklerin hangi manalarda kullanıldığına dair bir istişhatta bulunmak, şahitlik ve delalette bulunmak söz konusu olduğunda muhakkak o dilin daha önceki örnekleri, sunulmuş örnekler bir iş gördü. Yani bir divan, bir lugatçe fonksiyonu icra etti Arap dilinin bütün heybesindeki bütün malzeme, döküman. Daha sonrakilerde kendi anlayışlarını sınamak, bunlarla ilgili Arap diline eziyet edip etmediklerini, bu anlamı tahrif edip etmediklerini, Kur'an ayetlerini değiştirip dönüştürüp dönüştürmediklerini sınamak için aslında Kur'an-ı Kerim'in nüzul vasatında nazil olduğu evsaf üzere muhafaza edip edilmediğini sınamak için de bu dilin imkanlarına, özelliklerine, edebiyatına, gramerine, nahvine, efendim, irabına, şusuna busuna yönelmek zorunda. Çünkü diller canlı bir organizma gibi hayat yaşarlar. Dilin içerisindeki her sözcük aslında canlı bir organizmadaki hücreye tekabül etmektedir neredeyse. Bu sözcüklerden bir kısmı zamanla ölür ve tedavülden kalkmış olur yani. Öte yandan bazı hücreler mutasyona uğrar. Yani anlam sapması, daralması, genişlemesi yaşar. Dolayısıyla hayatın getirdiği, kültürel sirkülasyonun getirdiği, zamanın ve mekanın ihtiyaçlarının getirdiği bazı nüansları o kelimeler üzerinden yaşatmaya, vurgulamaya çalışırlar. Bu da sözcüklerin anlam katmanlarında belli değişikliklere sebebiyet verir. Kur'an-ı Kerim'in nüzul vasatında indirildiği, insanlığa hitap edildiği dönemde aslında muradının doğru tayin edildiğini saptamak, anladığımız şeyden yana bu kelimelerin zaman içerisinde yaşadığı dönüşümün bizim anlayışımıza menfi anlamda bir tesir olup olmadığını sınamak için dilin gene kendi içerisindeki özelliklerini dakik bir şekilde özenle takip etmek gibi bir ihtiyaçta müstakbel, ileriki muhatapların, Müslümanların bilhassa yönelmesi, bigane kalamayacağı bir durum mahiyet arz eder. Kur'an-ı Kerim Arap dilinin ilk yazılı kitabıdır. Kur'an-ı Kerim'den evvel kitap olarak Arap dilinde yazılmış ve günümüze intikal etmiş olan herhangi bir metin söz konusu değil. Bazı kaya yazıtları, bazı küçük arkeolojik bulgularla tespit edilmiş objeler, yazı numuneleri sunmuş olsalar dahi bunlar Arap dilinin imkanlarını ve özelliklerini yansıtacak kadar hacimli bir içerik sunmadıklarından ötürü bunlar bir kitap değeri taşımıyor. Dolayısıyla Arap dilinin bütün meziyetlerini en üst seviyeden gösteren, yani icazül Kur'an, fesahat, belagat gibi tüm üstünlükleriyle beraber oldukça kadim bir metin olarak karşımızda durması, bu bakımdan da dilsel imkanları yansıtan en güzel kaynak olması hasebiyle de ayrı bir ehemmiyeti haiz diyebiliriz. Dilin ehemmiyeti neden bilimsel bir tefsire, lisani bir yönelime, Arap dilinin edebiyatından gramerine kadar uzanan skalada bu inceliklere temas etmenin ehemmiyetine, önemine dair çok şey söylenebilir ama meselenin özlü olarak anlaşıldığını düşünüyorum. Ulema da erken dönemde Kur'an-ı Kerim'in manalarına, ahkamına, itikadına, ahlakına, ahirete, efendim dünyaya dair nizamına, buralarda sunduğu hitaba doğru bir şekilde vakıf olduğumuzu iddia etmek, bunu sınayabilmek için bu lafzı, aleti de doğru bir şekilde ele aldığımızı göstermek için buraya ihtimam göstermişler. Erken dönemden itibaren lisan konusuna, dil bilimsel alana yönelik özel bir gayret içerisinde olmuşlar. Bunlar kendi içerisinde belli şubelere de ayrılmış. Biz bugün her ne kadar her birini dil bilimsel tefsir adı altında üst bir çatının içerisinde mütalaa ediyor olsak da mesela Müfredatül Kur'an diye bir alt başlıktan bahsedebiliriz. Bu Kur'an-ı Kerim'de yer alan kelimelerin hangi manaya geldiğini, bunların sözlük boyutunu karşılayan çalışmalar. Mesela Ragıp el-İsfahani'nin Müfredatı bu manada en meşhur kitaplardan biridir. Yine Osmanlı döneminde mesela Hasirizade Elif Efendi'nin Nurul Furkan'ı mesela. Bu gibi Kur'an lügatçileri Kur'an-ı Kerim'in müfredatını, yani onun bünyesinde bulunan kelimelerin anlam katmanlarını toparlayan, bunların yaşadıkları değişimi, dönüşümü takip etmeye, bunu göstermeye ve yansıtmaya çabalayan metinler. Öte yandan Garibül Kur'an diye alt bir başlıktan daha bahsedebiliriz yine dil bilimsel çalışmalara konu olan. Bu da işte biraz önce temas ettiğimiz veçiyle Kur'an-ı Kerim'de kök itibariyle mesela Arapça olmayan, Arap diline dışarıdan başka dillerden, kökünü başka dillerden bulan sözcüklerin girmesiyle çok kullanılmayan, garip kalmış, daha az, sınırlı sayıda kullanım örneğine sahip olan kavramları konu edinen, bunların anlamını, bağlamını, kullanım örnekliklerini takip eden, incelemeler sunan şeylerdir. Öte yandan İrabül Kur'an gibi, işte nahvi daha çok merkeze alarak takip eden, Meanül Kur'an gibi bir şubeden bahsedebiliriz. İşte Mecazül Kur'an gibi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de yine erken dönemde çok örnekleri görülen eser bazında mesela Şerif Erradi'nin Mecazül Kur'an'ı günümüze ulaşmış kadim örneklerden bir tanesi. İsmiyle müsemma olarak Kur'an-ı Kerim'deki E, zahiri manasının dışında ikincil, üçüncül yani mecaz manaları tercih eden, bunların anlam katmanlarını ve kullanım örnekliklerini sunan, içeriklerden haberdar eden, deyimleri ve atasözleri bu manada birincil anlamın kastedilmediği, Arap dilinde ikincil, üçüncül manalarıyla mecaza hamledilerek kullanıldığı, dolayısıyla hangi manaları karşıladığını sunmaya çabalayan metinler bu bağlamda yine ayrı bir disiplin olarak neredeyse büyüyüp ilerlemiş diyebiliriz. İcazül Kur'an çalışmaları da Kur'an-ı Kerim'in dilsel imalarını, zenginliklerini ve işaretlerini sunan, ihtiva eden bir ayrı e, dil bilimsel alt grup oluşturur. Günümüze kadar devam eder. Mesela bu nüansları takip eden Bediüzzaman'ın İşaratül İcazı bu gibi nükteleri taşıyan yakın dönem örneklerden bir tanesidir. İbn Aşur'un mesela tefsirinde bu örneklikler görülebilir. Müşkilül Kur'an, kelime olarak, kavram olarak birbirine yaklaşan, işkal dediğimiz, benzeşme dediğimiz, efendim aradaki nüansın ayırt edilemeyeceği kadar eş anlamlı gördüğümüz kavramları konu edinir. Başka meseleleri var içerisinde. Bunlar da e, Kur'an-ı Kerim'in anlamına odaklandığımızda bizi yanıltmaması için, hataya düşmememiz için odaklanılan bir başka dil bilimsel çalışma kümesini oluşturur. Mesela İbn Kuteybe'nin Tevilü Müşkilül Kur'an'ı bu manada erken dönem yine örneklerden bir tanesi. Modern dönemde semantik, linguistik çalışmalar da yine dil bilimsel, kök bilimsel, iştikakla ilgili nüanslar buralarda sürekli dil bilim ailesinin bünyesini oluşturan küçük fertler, şubeler olarak anılabilir. Bunlar çoğaltılabilir. Bu manada tarihten günümüze dil bilimin sunduğu bütün nüansları, unsurları ihtiva ederek ayetlerle kurulan münasebetin sıhhatli bir çerçevede ilerlemesini, bu incelikleri görmemizi sağlayan tefsirlerde Keşşaf'ın önemli bir yeri var. Yani Mutezili alim Carullah Zemahşeri'nin Keşşaf'ı mesela burada hatırı sayılan örneklerden, numunelerden bir tanesidir. Hakeza Ebu Suud Efendi'nin mesela başka bir dönemde, başka bir coğrafyada kaleme alınmış İrşad-ı Akl-ı Selimi mesela yine dil bilimsel incelikleri yansıtan, bu manada lafızla mana arasındaki irtibatı dakik olarak takip eden tefsirlerden bir tanesi. Yine işte ismini biraz önce andığımız tefsirlerde bu manada kıymetli. Ya daha yakın dönemde muasır mesela diyelim ki Fahrettin Kabave'nin Celaleyn üzerine yazdığı haşiye çalışma, dil bilimsel incelikleri oldukça mahirane yansıtan örneklerden biri ki Kabave için asrın Firuzabadisi gibi, Sibeveyhi gibi nitelemeler yapılır. Dolayısıyla dil bilim konusunda mütebahir olan alimlerin bu Kur'an'la ilişki kurarken Müslümanların herhangi bir dil ögesinden dolayı herhangi bir hataya düşmesinin önüne geçmek adına ya da herhangi bir anlam katmanındaki zenginliği ıskalamaması adına buralardaki nüansları, incelikleri, latiflikleri fark etmemizi, gözden kaçırmamamızı sağlayan tefsirler dil bilim tefsir kategorisine giriyor ve biz böylelikle Kur'an-ı Kerim'in manasına, şunu da belirtmek lazım. Biz bütün ilim şubelerini yaparken, yani kelamla, tefsirle, usulle, fıkıhla, Ahlakla, tasavvufla iştigal ederken yine burada lafzın imkanları dahilinde anlamlara müracaat ediyoruz. Dolayısıyla bir sözün emir mi, nehi mi, haber mi, yani inşai bir şey mi, ihbari bir durum mu gibi usulü fıkıhta tartıştığımız ya da işte efendim fıkıhta işte farz, vacip, müstehap, mekruh gibi şeyleri kategorize ederken bile dilin getirdiği keskinlik, hat durumlarını dikkate alarak bunların efendim vurgulanma şiddetini, beyanındaki ihtimamı tespit etmeye yarayan birçok yönü var. Dolayısıyla hangi ilim şubesinde olursak olalım muhakkak dil bilimsel çalışmaların yönlendiriciliği altında hareket etmek zorundayız. Bu sadece edebi bir çalışma olarak düşünülmemesi lazım. Diğer çalışmaların da kendisini büyütebilmesi, sürdürebilmesi için dil aletinin her alanda mecburi bir vasıta olduğunu hatırlamak gerekiyor. Kur'an-ı Kerim de cami bir ilim olması hasebiyle sık sık tekrarladığımız gibi dilin imkanlarını her branşta tekrar gözümüzün önüne sunabilecek, istifademize sunabilecek bir imkan aralamış oluyor bizlere. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.